Küçük bir Japon çocuğun hayali çok ünlü bir karateci olmakmış. Fakat ailesi buna izin vermemiş. Çocuk bir gün talihsiz bir kaza sonucu sol kolunu kaybetmiş. Ailesi çocuğun moralinin çok bozuk olduğunu görünce onun moralini yerine getirmek amacıyla eskiden çok istediği şeyi yapmış ve ona bir karate hocası tutmuş. Kolunu yitiren çocuk bu durumdan dolayı ilk başta bu duruma itiraz etse de karateyi çok sevdiği için kabul etmiş. Karate öğretmeni daha ilk dersinde çocuğa karşısındakini sağ kolundan tutup üstünden savurmayı göstermiş. Hatta ikinci, üçüncü ve daha sonraki yaptığı bütün çalışmalarda hep aynı hareketi tekrar ettirmiş. Çocuk bunun üzerine bir gün karate öğretmenine, "Öğretmenim, ben çok sıkıldım. Artık başka hareketlere geçebilir miyiz?" demiş. Karate öğretmeni ise bu durumu kabul etmemiş. Bu hareketi dünyada en hızlı yapan kişi o olmadıkça bu derslere devam edeceğini söylemiş. Aradan aylar geçmiş ve çocuk bu hareketi yaparken o kadar hızlanmış ki hocasını bile göz açıp kapayıncaya kadar yere savurmaya başlamış. Bir gün karate öğretmeni elinde bir kağıtla çıka gelmiş. Kağıtta çocuğun, o tek kollu çocuğun Gençler Karate Şampiyonası'na katılabileceği yazıyormuş. Çocuk bu duruma çok şaşırmış fakat karate öğretmeninin kararlılığı karşısında hiç sesini çıkarmamış. Ertesi gün salonda ilk rakibinin karşısına çıkmayı beklediği sırada karate öğretmenine heyecanla şöyle demiş. "Öğretmenim, hocam, ustam, bu iş nasıl olabilir ki? Ben sadece tek bir hareket biliyorum. Kesin kaybedeceğim." Karate öğretmeni ise kararlı bir sesle, "Sen sadece öğrendiğin hareketi yap" demiş. Çocuk ringe çıkmış ve öğrenmiş olduğu o tek hareketle rakibini yenmiş ve hatta finale kadar çıkmış. Finalde karşısında kendisinin iki kat büyüklüğünde bir çocuk varmış. Önce çok korkmuş fakat çok iyi bildiği o hareketi de yaparak rakibini yenmiş ve sonunda şampiyon olmuş. Sevinçle hocasının, öğretmeninin yanına koşmuş ve sormuş. "Öğretmenim, bu nasıl oluyor anlamıyorum. Sadece bir hareket biliyorum. Tek kolum var ve şampiyon oldum." Öğretmeni tebessüm ederek bakmış ve şu cevabı vermiş. "Senin yaptığın hareket karatedeki en zor hareketlerden biridir. Sadece bir tek savunması vardır. O da rakibin sol kolunu tutmak." Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, kişinin engel olarak gördüğü şeyler bazen o insana daha büyük zorlukları aşmaya yöneltir. Eğer bir insan bazı zorluk ve engellere rağmen öncelikle kendine inanır ve azim gösterirse altından kalkamayacağı hiçbir zorluk ve ulaşamayacağı hiçbir başarı yoktur. İnsan bazen kendine şöyle sormalıdır. Bugünden itibaren geçmişte yaşadığım tüm olumsuzlukları, başarısızlıkları, bana sıkıntılar yaşatmış tüm olayları unutsam, her şeye yeniden başlasam acaba bu sefer neler yapabilirim? Elbette ki hiç kimse geçmişte yaşamış oldukları şeyleri unutabilecek, yani tamamen hepsini unutabilecek bir yeteneğe sahip değildir. Ama şu da bir gerçektir ki her insan geçmişte yaşamış olduğu başarısızlıkların getirdiği olumsuz düşünce sistematiğini, şeklini değiştirebilir. İnsanlar bir kere denedim ama bir kere daha denemeye niyetim ve gücüm yok diyerek kendi cesaretlerini yine kendileri kırabilirler. Değerli dostlar, çok ünlü bir söz vardır. Şimdi onu söylemek istiyorum. Bugün geriye kalan hayatınızın ilk günüdür. İnsan geçmişte ne kadar sıkıntılar yaşamış olursa olsun, eğer bunlardan ders çıkartıp da değişmek isterse, bunda azim gösterirse, geriye kalan hayatının ilk gününden başlayarak hayatını yoluna koyabilir. Sevgili dostlar, değerli arkadaşlar, hayatınızın hangi anında karşılaştığınız bir problemde veya sizi aştığını düşündüğünüz bir durum karşısında sizin de neden olmasın sorusunu kendinize sormanız gerekecektir. Hayatınızda nelerin olmasını ümit ediyorsanız onlar için çaba vermek, çaba göstermek, azim göstermek gerekir. Unutmayınız ki azimli bir insan, kararlı bir insan, karar vermiş bir insan her türlü zorluğun üstesinden gelmeyi başarır.